Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. on dokuz saat kaldı yeni sezonun gelmesine. Şu anda sıralamam dünyada altı yüz altmış. Saat sekiz gibi canlı yayın açacağım ve sıralamada üstlere kasmaya çalışırız. Lafı daha fazla uzatmadan ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımızı bulduk. Gerçek kökenle birlikte oynayacağız. Bize hem hortlak hem de soylu özelliğine sahip iki tane, daha doğrusu bir özellik kuklası vardı. İki tane özelliği var. Ee, büyücü başlangıcıyla bence başlayabiliriz. Goblinimizi de aldık. Oradan, e, Goblin'e falan gitmeye çalışırız. Büyücü iki yıldızı aldık çünkü, e, İmparatoriçe oynadığımız için birleştirmeler bizim için çok değerli. Buradaki her birleştirmeyi alıp iksir kasmamız lazım. Hadi bakalım şimdi. Buradan hayaleti alacağım. Çünkü hayalet çok fazla tercih edilmeyen bir kart olduğu için birleştirmesini almam daha kolay olabilir. Burada oynamayı düşündüğüm bir kart değil ama en kötü mecbur kalırsak hem hortlak hem suikastçı yönünden bize avantaj sağlar diyelim. Bu büyücüyü satacağız. Yine büyücüyü aldık. Ucuz kartları bir alıyorum. Tamam, güzel. Şimdi Pekka'yı satıp burada dediğim gibi, e, Goblin'imizi açabiliriz. Goblin açmak çok önemli. Yanına da hayaleti koyalım. En azından hem hortlak hem de dediğim gibi suikastçı açıyor. Şu şekilde oynayabiliriz. Hadi bakalım. Şu an yani oyunun başı olduğu için Goblin'i açacağız. Birleştirme yapacağız ve gitmek istediğimiz şeye doğru gitmemiz lazım. Oo, çok güzel. Hayalet bayağı iş yaptı bu arada. Keşke Barbar'ı da kesebilseydi ama. İki yıldızlık Barbar'ı kestik sandım. Çok da kesememişiz. Onu bitirebilseydi burayı biz alırdık. Bakıyorum adamlara, tamam. Bir birleştirmeleri almaya devam edelim. Cellat alalım. Cellat çok güçlü çünkü. Mega'yı da bir alalım yanına. Güzeliz. Devisket kesinlikle güzel. Bunu bir satabiliriz. Prens'i aldım. Prens'i sattım. Tamam. Burası mesela güzel. Hem, e, Deviscat'imiz var. Deviscat çok iyi bir kart. Cellat'ı ikiledik. Asını açtık. Hasarcısı var. Gayet iyi durumdayız bence. E, rakip de bu arada Cellat yönünden gidiyor. Biraz sinir bozucu. Bu adamı yensek çok güzel olur. Erkenden ölürse Cellat'ı bulabiliriz. Çok da önemli değil. üç canı kaldı ve Cellat'ı da iki yıldız yapamaz herhalde ya. Yani yapsa da biz daha güçlüyüz ondan. Burada Ronnie de ölmüş. Daha doğrusu Romy ölmüş. Ee, o da cellat oynuyormuş. Evet, herkes cellat oynuyormuş. Cellat'ı bulsak güzel olur. Şimdi biz birleştirmeleri oynayalım. Bir yandan Goblin'i de açmak istiyorum. Zaten ölmüş adama karşı oynayacağımız için Goblin'imizi açalım. Birazcık iksir gelsin bize oradan. Ee, daha fazla bir, bir şey yapamıyorum. Burada Mega'yı istediğim için burada durulacağız. Biraz bekleyelim. Bu adamlar ne yapıyor? Onlara bakacağım. Burada klasik dartımız var. Goblin Kraliçe ile birlikte. Çok güçlü değil kimse şu an. Cellat'ı, e, üç yıldız yaparsak bu oyunu yok edebiliriz ya. Hiç izlemiyorum Romy ile olanı. Aynen. Burayı kolay yendik zaten. Bu adamlara bakalım.
Burada da Dart kesinlikle yeniyor ya, evet. Hatta birebir de kaldık adamla. Çok güzel. Artı puanımızı aldık. Şimdi Goblin Kraliçeyi nasıl yeneceğiz onu düşünmemiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi burada e, bir mızraklıyı satalım, tamam mı? Bunu da al. Şu cellatı bir değiştireceğim. Biraz iksir oynamam lazım şu an. Ya şu Dart Goblin'i çok satmak istiyorum ama satarsam da o bulacak. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Güzel. üç yıldız cellatımız var. Bize bir birkaç bir şey daha lazım kesinlikle. En azından bir cüsseli açsak çok güzel olurdu. Neyse artık. Rakip dört cüsseli olduğu için cüsselileri kolay kolay bulamadım. Yine de sıkıntı yok. En kötü biz dört savaşçıya doğru gideriz. O da kafi. Ee, rakipte dediğim gibi Dart üç yıldız var. Kolay bir şekilde bulunmuş. dört yıldız yapmadığı sürece yenebiliriz bence. Cellat üç çünkü çok güçlü. Ee, alacaktır yani Dart Goblin'i. Aynı zamanda az sayesinde canı da yükseliyor vurdukça cellatımızın. O yüzden güzeliz. Hadi artık. Biraz güçlü şeylere ihtiyacım var. Bu mesela bayağı iyi. Silahşör çok işlevli bir kart çünkü. Bir Mega'yı satalım. Farklı şeyler bulsak daha güzel olur. Ya Mega güzel zaten de işte iksirim pek yok. O yüzden burada al satlarla tamam. Ee, cüsseliği de açtık. Güzel oldu. Gayet iyiyiz şu an. Tamam. Bence çok iyi durumdayız. Silahşörümüzün olması da çok iyi oldu. Silahşör çok defansif bir kart. O rakip bu arada e, dartını dörtlemiş. dört yıldız dartı yenmemiz bayağı bir zor. Elimizdeki kartların hepsi üç yıldız falan olmalı. Ki değil. O yüzden biraz sıkıntı. Evet, burayı yenebilecek gibi gözükmüyoruz. Yani biraz daha canımız var. Biraz oyuna tutunacağız. Ama dediğim gibi elimdeki her şeyi şu an e, üçlemem falan lazım kazanmak için. O da çok zor gözüküyor. Devisket çok iyi. Gerçekten çok iyi ama yetmeyecektir. İskelet Kral istiyorum ama bir türlü bulamadım ya. Onu bulsak o da çok güzel olurdu aslında. Mega üç de çok tatlı olur bulursak. Hmm, Silahşör üçü bulduk. Güzel. Tamam yani burada en öne koyalım. Şöyle patlatalım bence. Son anda yaparız hatta onu. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Silahşör üç güzel de işte o Dart dört yıldız bayağı bir korkutuyor. Hayırlısı. Devisket oraya kadar vurmayacak. Dart'ı öldürmez ama Dart yürürse ki yürümeyecek. Aynen. Ön tarafa vurduk güzel bir şekilde. Erkenden açıp böyle Dart'a vursak güzel olacak da yok abi. Beyhude bir çaba var şu an. Kapı da çaldı. Yener miyiz burayı? Dur bakayım. Yok.
Evet, direkt sonraki turda başlattım çünkü hiçbir şey bulamadım ve adam Valkür'ün de üçledi. Burası dümdüz kayıp. İkinciliği alıp gidiyoruz ya. Slasher neredeyse yenecek de yok. Dart'a vuramıyoruz zaten. Tamam, ikinciliği alıp gidelim. Artı on altı güzel. Evet, bir sonraki maçımızı buldu. Terfi etkeniyle birlikte oynayacağız. Şöyle bir bakalım. Mızraklıyı seriden aldık. Ne alalım? Okçu alalım. Okçu bayağı bir değerli. Böyle yapabiliyoruz aslında. Şöyle yaptığımızda da güzel olur ama yok ya. Okçuyu tutalım. İskelet ejderleri terfiyle dönüştürelim. Burada iskelet ejderler üç iksirlik bir karta dönüşecek. Yalnız bayağı kötü dizmişiz ya. İkisi de bir can kaldı. Keşke böyle ayrı ayrı dizseydik. Goblin kraliçeler çok güçlü ya. Burada e, bu etkenle birlikte bence bayağı iyi. Hadi bakalım. Cellatımızı aldık. Cellat birleştirmesini alalım. Burada biraz Goblin'i açmaya çalışacağım diyecektim. Açabildik. Güzel. Böyle devam edeceğiz biz. Rakipte Goblin iki yıldız var. Burası da Goblin açmış. Burada da bir tane Goblin var. Goblin'i olmayan kaybediyor. O yüzden oyun başına Goblin'i aldık. Hadi bakalım. Yani burada dev iskeleti kesip kaybedeceğiz gibi duruyor. Ki dev iskeleti bile zar zor kesiyoruz. Okçu vur lan. Heh. Tamam. Şimdi prensesimiz beş iksirlik bir şey dönüşecek. Altın şövalye dönüşürse alırım aslında altın şövalyeyi. Geri satarım tabii. Daha güzel bir şey gitmemiz lazım çünkü. Tamam. Bir bakıyorum rakiplere. Okey. Aslında şu an e, dört klan çok boş duruyor. Oraya doğru gidebiliriz ama iki tane daha klan karakteri lazım. Okçu kraliçe lazım şu an sadece. Onu bulsak tamam. Şöyle yapalım. Yani birkaç yıldızı yük-, yüksek olsaydı iyi olurdu ama neyse artık. Bir yıldızlarla birlikte oynuyoruz. Rakipte de üç yıldız dart var. üçüncü turdan. Yani nasıl bir şey ben anlamıyorum gerçekten. Dartı olan kazanıyor gibi bir şey oldu artık. Neyse, en azından iki hasar yiyeceğiz ama bayağı bir zorlanacağız şu anda. Hadi bakalım. Goblin'i şu an dönüştürdük. Slasher'a dönüştü. Çok istediğim bir şey değildi. Yapacak da bir şey yok. Bunu alalım. Pekka oynanılabilir aslında şimdilik. Pekka güzel olabilir. Bir bakayım rakibe. Tamam. Dartımız falan da yok bizim. Dart da lazım da ama dartı bulamıyoruz. Okey, olsun.
dört savaşçı var rakipte. Silahşörü bir dönüştürelim. dört iksirlik bir şeye dönüşsün bence. Ya da üçe mi dönüştürsek? Ya da büyücüyü dönüştürelim. üç iksirlik bir şeye dönüşsün. Çünkü dart falan da bulabiliriz belki. Dart'ı da oynamak isterim yani iki yıldız falan olursa. Menzilliyi açmış oluruz. Güzel olur. Tamam, burada bu adamı eledik. Güzel. Ya da bir şey diyeceğim. Cadı falan gelsin. O da olur. Tamam, gelmedi cadı. Bulur muyuz? Bir cadı istiyorum şu an. Dev iskelet de oynayabiliriz bu arada. Hmm, böyle yapalım. Tamam. Çok güzel. Dev iskeleti iki yıldız yaptık. Cadımız bir yıldız. Öyle bir sıkıntımız var. Rakipte Dart üç yıldız var. Onun dışında pek bir şey yok. Ama işte zorlanacağız bu adama karşı. O dev iskeletin ölmesi biraz zor. Pardon, Dart Goblin. Bir öne yürü. Yok abi. Yani çok yakın aslında. Birkaç tane bir şeyim olsaydı, iki canım var. Abi cidden çok yakın. Böyle ölmek biraz üzdü ama yapacak bir şey yok. Dart Goblin deyip geçiyoruz. Yani çok erken buldu bunlar. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Yansıma yedekle birlikte oynayacağız. Ee, en sağ koyduğumuz birlik kopyalanacak. Neyi kopyalasak? Cadıyı falan koyabiliriz aslında şuraya. Cadı dört yıldız falan. Akar bence, bir deneyelim. Büyücüyü oynayabiliriz. Tek başına keser herhalde. Goblin'i keser de Valkür'ü keser mi onu bilemiyorum. Aa, adam Valkür'ü koydu. Goblin'i alacağız burada. Tamam, canımız gitmedi. Canımızın gitmemesi de çok önemli aslında. Bu etkenle birlikte olabildiğince fazla yaşamak istiyoruz çünkü. Burada bir Pekka'yı alalım. Tamam mı? Goblin açar mıyız'a bakıyorum. Zor gibi. Cellat'ı alalım bir de. Tamam. Bir cadı daha bulduk. Bir sonraki tur cadımız üç yıldız olacak. Ben cadıyı üç yıldız yapıp direkt oynayacağım. Çünkü çok fazla tutmak istemiyorum elimde. Ee, aynen. Hadi bakalım. Burayı yeneriz. Asımız var, cellatımız var, Pekka'mız var. Çok daha güçlü kartlar. Pekka zaten vurdukça canı çoğaldığı için adam hiçbir şey kesemedi bile. dört hasar vurduk. Çok güzel. Şimdi cadımız dört olacak. Pardon, üç yıldız olacak. Şöyle yapalım. Şimdi bir tane daha e, bulduk. Nasıl yaparız? Hmm. Ya Goblin açmak istiyorum birazcık iksir kasmak için ama bunu yapmasak dümdüz cadı dört yıldıza gitsek daha iyi olabilir. Canımız da bayağı bir var. Cadı üç yıldızı şöyle oynayalım ya. Hadi bakalım.
Üçüncü turda üç yıldız cadı yaptık. dört yıldıza da e, doğru gidiyoruz. Genelde bu kartları alanlar olmadığı için cadıyı falan çok fazla oynayan yok. Kolay bir şekilde dört yıldız yapabiliriz bence. Hala kopyalamaya devam ediyoruz zaten. iki yıldız olacak. iki tur daha lazım. Bu turdan bağımsız olarak. Bir de ekstra marketten bulsak aslında çok hızlı bir şekilde dört yıldız yapabiliriz. Dev iskelet kesinlikle çok iyi. Ucuz bir kartı alacağım. Sırf birleştirme yapalım diye. Goblin'i bir alalım. Oo, bir tane daha cadı bulduk cidden. Tamam, bir sonraki tur cadımız dört yıldız olacak. Hadi bakalım. Cadı dört yıldızla da kaybetmeyiz herhalde ya. Neyse, hayırlısı. İskelet Kral üç var. Tabii rakipler de dört yıldızlar yapabilir. Yansıma yedekle birlikte yapmak bayağı mümkün olduğu için. Hadi bakalım. Ya dört yıldız cadı çok güzel bu arada. Her yeri iskelete dönüştürüyor. Biraz daha güzel desteklersek kazanırız bence onu. Şu anda çok üstümüze oturdu. Çok fazla tankım yok. O yüzden üç yıldız olsa da kaybediyoruz gibi. Her yer iskelet oldu yalnız. Ama işte rakip de iskelet yapıyor. Çünkü iskelet kral var adamda. Tamam tamam. Şimdi dört yıldız yaptım cadıyı. Siz gelin bakalım buraya ya. Oy. Bir o görsel aslında S S alsaydım güzel olurdu. Neyse. Şimdi ben Goblin açmak istiyorum bir tık. Ama Goblin'i boş ver ya. Boş ver Goblin'i. Ne kopyalayabiliriz? Şöyle bir bakıyorum, güzel bir kart var mı? Pekka kopyalasak çok güzel olur aslında da. Şu an onu yaparsam trollemiş olurum. Neyse, şöyle bir yapalım ya. Cadı dört yıldız. Her yeri şu an iskelet yapacak olması lazım. Hadi hayırlısı. Sırf iksir için ben okçuyu bir dönüştüreceğim. Yapacak bir şey yok. Şu an her yeri <laughs> cadı iskelet yapıyor. Ama çok yavaş kesiyoruz. Biraz tank koyarsak ön tarafa çok iyi olacak. Adamı da yendik bu arada. Bence kazandık çoktan ya. C'ye bir bakalım. Tamam, ön tarafı güzel tanklarla beslersek rahat bir şekilde kazanırız. Aslında şöyle de yapabiliriz biz. Aynen, hatta öyle yapalım. Bu şekilde oynayalım bence. Bir intikamcı daha koyar mıyız? Gerçi o zaman dört klanı düşmüş oluyoruz. Bence Pekka'yı boş verelim. Hortlak ve savaşçı açması için ee, Dev İskelet'i koydum. Zaten Dev İskelet çok iyi bir kart. üç yıldız da yaptık onu. Gayet güzel. Şöyle köşede dursun. Ben bir yana aramaya devam edeceğim. Ne olur ne olmaz. Tamam. Okçu kraliçeyi de koyalım. Adamda menzilliler var. Dart üç yıldızı falan var. Yani cadıyı yenemiyor olması lazım. Yine de çok güçlü kartları. Valkyrie üç, İskelet Kralı üç.
Çılgınlık zamanı geldi. Cadı iyice sürekli yeteneğini kullanıp her yere iskelet yapacak. Hadi. Oo, yine de kaybediyoruz galiba bu adama. İskeletleri kesiyor mu? Yok. Ee, o kadar adam bizi kesemedi ki biz de onu kesemedik. İskeletler sayesinde kazandık. İkimize de hasar geldi. Ama canımız daha fazla olduğu için artı kırk bir kupa geldi bu arada. Oha. Çok iyi. Neyse, bence güzel bir final oldu. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kupamıza bir bakalım. Vedalaşmadan önce. üç bin dokuz yüz altmış beş. Pek de yukarı çıkamamışız ama dediğim gibi yayında devam ederiz. İlk beş yüze girmişiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.